Geç kalacağız ya. Şuradan bir taksiye binelim.
Avukat hanım ne kadar tutar ki taksi?
60-70 lira falan tutar herhalde. Benim yanımda para var. Sen dert etme.
Ama olmaz öyle şey. Zaten avukatlık parası da ödeyemedik size. Bizim için başka para harcamanızı istemiyorum.
Önce şu avukat hanımı bir bırak. Biz senin arkadaşız artık. Hem ne dedim ben sana? Ali'yi çıkartalım. O bana kazandıkça ödeyecek. Hadi.
Berrin, bir dakika bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Hoş geldin abla, hayırdır?
Avukat hanım. Didem kuyumcuya girdi.
Kuyumcuya mı?
Kızcağız gene neyini sattı kim bilir.
Kolay değil be Cevdet. Kocası hapiste. Mustafa abinin işler darmadağın oldu. Ömer de sen askerde.
Ah ulan senetler olmayaydı. Bir yardım edemedik Ali'ye.
Siz önce kendinize yardım edin lan. Senetlerin vakti geliyor ha. İşe çıkmazsanız alır elinizden takalarınızı İskender Bey.
Gidebiliriz Berrin, gidebiliriz.
Didem, eğer bir daha böyle bir şey yaparsan seninle hiçbir yere gelmem. Avukatlığı da bırakırım, arkadaşlığı da.
Üzülme, zaten satacak başka bir şeyim kalmadı.
Tamam hadi.
Dido. Cezaevine mi? Ah ah. Yazık oldu lan güzelim kıza. Hep o Ali şerefsiz yüzünden boynu bükük kaldı. Ah Dido ah. Ne çocuğu oldu, ne kocası koca oldu.
Murat. Ayıp oluyor yalnız. Arkadaşımızın hanımı. Can kardeşimizin bacısı.
Sana mı kaldı lan? Ben aileden sayılırım. Ustamın kızını sen benden daha mı çok düşünüyorsun ha? Benim kafamı bozma. Alırım elinden takanı ha. Şimdi efendi efendi şu çorbanı iç. İçmeyeceksen de kalk defol buradan hadi.
Tamam Murat. Bir yanlış anlaşılma oldu. Kusura bakma. Hadi kalk Nihat. Gidiyoruz, geciktik.
Sanık Ali Ekber Karadağ'ın tutukluluk halinin devamına, sanık vekilinin talepleri doğrultusunda ilgili kurumlara müzekkerenin yazılması, bu nedenle duruşmanın 6-12-2016 tarih ve saat 9'a bırakılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Tutuklu odasında bize bir 5 dakika görüştürün asker ağa.
Kaleme uğrayıp bir iki evrak alacağım Didem. Burada buluşuruz.
Berrin Hanım. Böyle yaparsan bir daha senin avukatlığını kabul etmem. Tatar'ı tanımıyorsun. Karıştırma.
Ha. Birader Ali Ekber Karadağ'ın davası görüldü mü? Görüldü. Birader.
Kimsin sen? Niye soruyorsun davayı?
Onunla iki çift lafım var. Eğer buradaysa yüzüne diyeceğim. De ne ilgilendiriyor seni onu anlamadım.
Bir şey varsa bana söyle. Mahalledeki yetmedi. Buraya da seni mi gönderdiler?
Ne diyorsun hanımefendi? Ha?
Savcı bey, size bahsettiğim çetenin elemanlarından. Müvekkilimi korkutmak için göndermişler. Delil arıyordunuz. Buyurun size kanlı canlı delil.
Ya gerçekten çok merak ettim. Nereden anladın tehdit için geldiğimi?
Yüzünden halinden belli. Az önce mübaşire dayı dayı müvekkilim sormadın mı sen?
Adam gibi sordum.
Ben çok gördüm senin gibi şehir eşkıyalarını. Anlamak için uzman olmaya gerek yok.
Abi.
Dida.
Abi. Abi. Abi canım abi.
İyi günler avukat hanım.
Ne zaman geldi?
Anlatacağım. Ali'yi nereye götürdüler?
Cezaevine abi. Berrin'le tanışmışsınız. Berrin arkadaşım. Ali'min de avukatlığını yapıyor sağ olsun.
Avukat hanım kendini tanıştırdı da ben fırsat bulamadım.
Ben çok özür dilerim. Sizin askerde olduğunuzu biliyordum. O yüzden hiç aklıma gelmedi.
Estağfurullah, önemli değil. Demek ki davanız konusunda titizsiniz.
Hiç olmayacak şeyler söyledim. Ne olur kusura bakmayın.
Ben anlamıyorum.
Anlatacağım. Bir yanlış anlaşılma oldu. Ömer ben. Didem'in abisiyim.
Ben de Berrin. Didem'in arkadaşıyım. Ali'nin de fazla heyecanlı avukatı.
Nereye gidiyorsun?
Hadi gel şurada bir iki bardak çay içelim. Öyle gideriz.
Ya doktor eve git dedi, çay içebilirsin demedi, delirdin mi?
Ben çay içmeden duramam. Şimdi eve gideceğim. Annem hiç içirmeyecek, iyice delireceğim. Hadi gel.
Bir bardak.
Teşekkürler. Elini delmişim resmen.
Mühim değil.
Keşke hastaneden çıkmadan bir alkol falan sürdürseydin.
Derim mühim değil dedim.
Olmaz öyle şey. Dur silelim, mikrop kapmasın. Çok sıktın değil mi? Ne olur kusura bakma ya. Çok utanıyorum.
Yalnız bayağı kuvvetliymişsin. Sen mucize atlattın. Adamlar mı elinden kurtuldu anlamadım.
Benim elimden kurtulmak o kadar kolay değil. Daha onlarla hesabım yeni başladı.
Dertleri neydi seninle?
Hiç... Güya bir davadan vazgeçmem için beni korkutacaklar.
Bir dava. Ali'nin davası. Öyle değil mi?
Didem duymasın ne olur. Zaten her şey için endişelenmek zorunda. Bir de benim için endişelenmesin.
O adamlar kim Berrin?
Ne yapacaksın? Sen de onlar gibi kaba kuvvete mi başvuracaksın?
Biraz ayıp olmuyor mu? Daha yeni tanıştık. Bana da suçlu gözüyle bakıyorsun.
Hayır, kusura bakma, ben öyle demek istemedim. Ama kim olduklarını bilsem hemen arar polise aldırırdım zaten. Yarın bir sabıka kayıtlarına bakacağım. Belki kim olduklarını teşhis edebilirim diye. Onun dışında yapılacak bir şey yok zaten. Sen de öğrensen farklı ne yapabilirsin ki?
Kemiklerini kırabilirim mesela.
Niye o zaman bana potansiyel suçlu falan deyip kendimi kötü hissettiriyorsun?
Allah ben kemiklerini kırayım da onların. Haklı olsan yine.
Gerçekten yapabilir misin? Eline geçseler. Bir insana hiç acımadan zarar verebilir misin?
Eğer sana böyle bir zarar vermişlerse inanamayacağın kadar acımasız olabilirim.
Abim anlattı şimdi. Çok merak ettim seni. Çok geçmiş olsun.
Merak edecek bir şey yok. İyiyim canım. Abine tekrar teşekkürlerimi ilet lütfen.
Bence kendin yaz.
Telefonunu Didem gönderdi. Tekrar teşekkür ederim. Berrin.
Seni dinliyorum.
Neyi anlatayım? Arzuyu mu daha çok merak ediyorsun? Tatarım.
Ne Arzu ne de Tatar benim umurumda. Ben bunu merak ediyorum. Kim yaptı bunu sana? Ne biliyorsun, ne saklıyorsun ki yaptılar?
Devlet. Daha doğrusu derin devlet.
Emin misin? Ben sordum, öyle bir şey yok dediler.
Ne dedin? İstihbarata gidip müvekkilimi siz mi aldınız dedin. Öyle olmadığını nereden anladın?
Benim rahmetli babam da istihbaratçıydı. Var tanıdıklarım, gittim sordum işte.
Benim için mi gittin?
Ya sen benim sorduklarıma cevap ver. Emin misin? Ne istediler senden?
Berrin'i anlatacaktım. Beni öldüreceklerini düşünüyordum. O yüzden anlatacaktım ama
Ama yaşamana izin verdiler. Anlatamam diyeceksin.
zarar görmeni istemiyorum.
Benim kimsenin korumasına ihtiyacım yok. Ben kendimi koruyabilirim.
O kadar basit değil.
Bırak Ömer. Ben istihbaratçı kızıyım. Sır dolu bir evde büyüdüm. Güya her şey bizi korumak içindi ama zarar gören hep biz olurduk nedense.
Berrin, beni anla. Anlatamam.
Kusura bakma Ömer. Ben babamın bu tavırları yüzünden çok suçluluk hissettim. Bizim için kendini feda etti. Benim yüzümden diye kendimi yiyip bitirdim. Aynı duyguları yaşamaya niyetim yok.